Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ben de ping giriyor ya bu oyunda.
Battlefield 1'deyiz. Mami ile duo takılıyoruz.
Ara ara böyle dürbün açıyorum açmıyor falan, değişik bir şeyler oluyor.
Öyle arada oluyor arada.
We have taken objective Edward.
ALÇITEPE haritasındayız. Sniper oynayacağız.
Ama bu sefer Türkler olmuşuz bu sefer.
Bakalım inşallah eğlenceli güzel bir oyun geçer.
Bu sefer Turkish guys. Turkish guy.
Ya işte bu uzaktaki adamları nasıl vuracağız lan bu silahla? Ama vurduğumuz tek yiyecek ya, oyunu güzel.
Burada çok uzakta adam olmuyor zaten ya. Yakın fight oluyor orada. Bak adam bana tek attı.
Ben de birine tek attım.
We have taken objective Duff.
Birileri sıkıyor bana. Oy, birini daha aldım. Oğlum bu da güzelmiş lan. Bu da eğlenceliymiş.
We have taken objective Charlie.
Güzel oluyor. Ya bir de böyle parlamıyor ya evde. Nerede olduğunu da belli olmuyor.
Dediğin gibi evet.
Bunu kullanır. Saldırın askerlerim.
Öldüm.
Infiltrator kit is available near your location.
Aha sıkıyorlar. Abo. Oğlum bu ne lan? Kim atıyor oğlum bunları bizim kafamıza?
Uy adam havan var. Adamlar havan kullanıyor karşıda.
He, onlar mı atıyor? Ay sizin ben o zaman. Kafamıza böyle bir şeyler düşüyor ya.
Return to the combat area.
Ay tam adamı gördüm, öldürüyordum ya.
Apples.
Tamam, indirdim birini.
Öldüm sonunda.
Abo.
We control all objectives.
Adamları ipe dizdim burada.
Objective Apples.
Geliyorum ben oraya doğru, ben arkada kaldım ya. Ben anlamadım, sen nasıl görüp vurmuyor anasını satayım. Ben direkt vuruyor adamlar.
Oğlum adam dibimde bir şey.
Abo. Abi.
Abi güzel baskı kurduk adamlara. Combat ya.
Adamlar buradan geliyorlar.
Of öldüm. Aynı adam vurdu ya. Aynı yerde öyle duruyor adam.
Vurdum birini.
Hmm.
Aa lan önümüzde.
Ha solda gidiyordu biri. Şurada var. O da öldü. Göğüm çok fena vuruyorum değil mi adamlar?
Oha, biri çok değişik vurdu. Sen
Ah vurdu beni. O da Arabistan Lovers'tanıymış.
İndirdim birini. E'nin içindeyim ben.
We have lost objective Duff.
İndirdim birini. Abo.
Gördüm.
Onu da indirdim. Arkadan mı biri geliyor? Biri deniyor bize. Of, adamla birbirimizi aynı anda vurduk.
Öldü.
Yukarıda
Nerede aşkım?
göremiyor.
Ben göremiyorum ya. Görüyorsam da çok geç görüyorum.
We have taken objective Charlie.
Karşı.
Ya lan var ya yatmış oraya şerefsiz. Bak tam şurada yatıyor aşkım. Bak tam şu tam bak tam şurada yatıyor.
Tam, tam ben. İyi.
Tamam bak şimdi şu ağacın altında yatıyor bak şurada. İnşallah şu bizim mavi onu vurmaz da ben vururum onu.
Ben vurdum ben. Senin dediğin adamı ben vurdum kardeşim.
Tam vurdum.
Ben vurdum.
Aynen. Tam orada yatıyordu.
Tam senin de dediğin adam olduğunu fark ettim. Baktım sen oraya doğru koşuyorsun. Yatıyordu yerde. Yine gidiyor bu arada.
Gitsin ya. Denizli'ye doğru geldim. Ha?
Taneler. Nasıl gördün burayı?
Ben D'ye doğru geliyorum.
We have lost objective F.
Adam var lan şurada önümüzde.
Kız kendi adamını.
Of.
Taken objective Butter.
Abi ben hep birileri yok. Bu sefer başkası vurmuş beni.
Hemen mi gidiyorsun?
Hayır.
Ne oluyor ya?
Bunun arkadaşınız bayağı iyi konuşuyor ya.
Şurada şeyci var he, makinacı var, yakan alevci. Abi ne oluyor?
Hı.
Vurdum.
Oha, bir yerden çok sağlam mermi yedim.
We have taken objective Charlie.
Ah.
Nerede o? Şuralarda bir yerde. Yani B'de doğarsam onu vurabilirim demektir.
Ne sen iyi sen mi?
O, aha beni bir daha vurdu.
Nereye vurdu? Aynı kişi mi?
B'de de aynı kişi. Tamam, bu sefer diğerini ayarlamış şurada bir yerde. Nerede doğacağız? Evet.
Tamam, ne yapalım ya?
Bir yer.
Lan adamlar nerede ya?
Öldürdüm buradakini ya.
Sen neredesin ki?
Ha, B'yi kaybediyoruz.
Kız B'de kim vardır? Demin oradaydı.
B'de en az iki kişi var. Birini
Daha alsana.
Kaça B'ye mi? Dur ben B'ye doğru geliyorum.
We have lost objective Duff.
vurdum vurdum, B'deki adamı vurdum.
Ötekisine.
Tek atıyor aşkım o yüzden.
Arkadan adam var. Şerif. Aa nasıl ölmedi lan o?
Yat yere kız.
O iki adama tek attım lan. Karbon yaptım adamlara.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta. Düşman gözcüsü görüldü.
Hadi be.
Bence
Değer diyor.
Oy, birini çok güzel vurdum lan. Uzaktan bakıyordu bana, adam işaretleyip sıktım, adam öldü. Sen neredesin, öldün mü sen?
Bir sıhhiyeci görüldü.
We have taken objective Duff.
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat eyleyin.
Abo, ortalık yangın yeri.
Havana öldüm ben. Yani şu sağlıkçılardan biri beni kaldırır herhalde diyecektim, kaldırdı.
Biri beni tedavi etsin.
Tedavim tamamdır.
Aldık buraya geri.
We have taken objective Edward.
Davranın. Düşman hücum kıtası askeri.
Allah Allah.
Oo, tam dibimiz.
Of.
Ah,
Seni mi vurdu?
Obez.
ama.
Obez tabancayla tek attı bana.
Oy, bana da tek attı bu arada onunla. Ne oluyor lan?
Oo.
Düşman makinalı tüfeği.
Halfway there, we have the upper hand.
Çok güzel oyun ya, değil mi aşkım?
Evet. Oh, her yerden insan
Of.
We have lost objective Butter.
çok heyecanlıyım.
Of of of, muhteşem vurdum. <laughs> İmdat bana yardım edin lan. Kaçıyorum.
Aa, biri beni bıçakladı.
Yok artık.
Biri beni bıçakladı. Hayır.
Ananın gözü, en son öldüm ya.
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
Lan yine aynı anda vurduk adamla birbirimizi ya.
Siz ikiniz de iyisiniz ha.
Evet, Arda ile ilk ikiyi paylaşıyoruz.
Aa, takım arkadaşınız da üçüncü.
Oh.
Bastırmam.
Ah, son anda gördüm biliyor musun onu?
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Arda geçti beni aşkım.
Aa, öldüm.
O yukarıda birisi var yukarıda.
Sıhhiyeci görüyorum.
İşte.
Aşkım sen hep vuracağım onları da.
İyi, oradan bakıyor.
Ne oluyor oğlum?
Ah ah.
Burada biri var ha.
Adam şuraya çekti gitti lan. Biri geldi. Adam tip üstümüzde lan.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
Tamam öldüler de ya.
Öldüler öldüler.
Arkandayım. Ya beraber öleceğiz ya da yok edeceğiz birlikte.
Bağırayım aşkım.
Hayır.
Dur.
Ya.
Deli manyak.
<laughs>
Kardeşim onu yapıyorsan bir anlamı olmalı şimdi, izle sen izle.
Ha, direkt süngüye takacağım diyorsun yani adama.
Hadi abi bir şov yap be.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var. Aa!
Tabii zaten. Ya niye vuramadın adam?
We have lost objective Duff.
Adam da sana hiç bakmıyor ha.
Bu onların gözcülerinden.
<laughs> Adamı kılıçladım.
Az önce ben de birine yaptım, sen görmedin. Yerde yatana yaptım ben de.
Ah.
Amdat.
Bomba gidiyor.
We have taken objective Apples.
Öl artık.
Bakın bir gözcü. O tarafta bir düşman gözcüsü. Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
Artık öldüm be.
Oynamış mıydın, vurmuş muydun diyorsun?
Hepsini çok eski oyuncu.
Düşman hücum kıtası
Ha, başka yine BF'de mi?
Evet evet.
Olabilir aşkım, denk gelmiş olabilir.
Hadi be. Vuramam. Aldı K'yi. Bomba bomba geliyor, bir şeyler oluyor. Abo! Çok fazla adam var.
An infiltrator kit is available near your location.
Yukarıda yukarıda evet.
Allah kahretsin.
Available near your location.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Abo!
An infiltrator kit is available near your location.
Üst ucunda da var. Solunda da vardı.
Abi her yerde asker var. İmdat.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Abi gördüler beni en son ya.
Hücum kıtası askeri görüldü.
Orada.
Önümde biri var.
We have lost objective Duff.
Biz bile ah.
Kardo. Benim adamın içinden birini vurdum o ara.
Düştü. Bir gözcü tespit edildi.
Bir türlü vuramadık adamla birbirini.
Bir gözcü. Onu gördünüz mü? Oraya bakın. Bir gözcü.
Seni vuranı vurdum.
Çok iyisin.
Orada mıydı?
We have lost objective Charlie.
Süngüye vuracağım artık birine. Aa, adam var önümde ya. Tüh.
Düşman gözcüsü görüldü. Bu bir düşman hücum kıtası askeri. Dikkat eyleyin makinalı tüfek. Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü.
We have taken objective Charlie.
Orada bir makinalı tüfek var.
Ben hep adamları işaretliyorum. Ana ana avradı. Ne oluyor lan?
Hayır hayır hayır.
Ne oldu?
Arka geliyor, arka geliyor. Arkadan geliyorlar.
Düşman makinalı tüfeği. Fazla mühimmatı olan mevcut mu?
Aldık mı yine? Vallahi aldık. Oy, merhabalar. Merhabalar.
Şey.
Ya neden sürekli?
Karda taba bir bassana taba.
Evet.
İlk bire bak ne oluyor.
<laughs> 1 2 1 2 değişip değişip.
<laughs> Ha ne oluyor lan? Bomba geldi.
Aa, bomba geldi.
We have taken objective Butter. We have lost objective Charlie.
Hedef bizim.
We have lost objective.
Bakın, bir gözcü. Düşman sıhhiyeci. Davranın. Düşman hücum kıtası askeri.
Hadi. Of. Ortalık karışık.
Bir gözcü.
Abo.
Onu gördünüz mü?
Ben girdim. Aa, nasıl? Sen benim yanımda değil miydin oğlum?
Ben DAF'a gideceğim, DAF'a.
Ben B'deyim Gardo. Burası çok hararetli şu anda.
Neyi kaybediyoruz ya?
We have lost objective
Gördünüz mü?
Burada herkes birbirine sıkıyor.
Düşman hücum kıtası askeri.
Geliyorlar. Abi ne oluyor? <laughs>
Ah başka yerden vurdu ya.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
İmdat!
Ne oldu kız? Oha.
Kapışıyoruz biriyle biz burada.
Ha.
Ananın iki adamın da ortasına ateş ettim ya.
Charlie.
Buralar bir karışık.
Ne diye gidiyor.
Eyvah. Karışık.
Bir gözcü tespit edildi.
İndirdim birini. Oo, kazandık. Müthiş.
Uhu.
Müthiş bir zafer arkadaşlar. 98 kill aldım. 90 kill Mami aldı. Alçıtepe'de harika bir zafer kazandık. Eğer videoyu sonuna kadar
O karlı haritayı seçtim ben ama Süveyş seçecek tabii herkes.
ben de seçtim ama Süveyş gidecek büyük ihtimalle. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli, çok zevkli bir oyun geçti.
Gardo 2-2'ye 1 bak.
Evet Gardo, güzel güzel.
Bak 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 reis.
İkimiz şov yaptık. En iyi şey de biz olduk manga. Süper.
Sen niye popon dönmüşsün lan? <laughs>
Senin tavırlara bak. <laughs> Ben de sen poponu dönmüşsün.
Öyle miydi?
<laughs> Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, tekrardan eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum.
Burada da at oynarız ya.
Aynen kardeşim. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olabilirseniz çok mutlu olurum.
Bir isek.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.